İkinci el araç piyasası en durgun zamanlarını yaşıyor. Pandeminin başından itibaren oldukça hareketli bir süreç izleyen ikinci el piyasasında Kasım ayından bu yana adeta galericilerin telefonları bile çalmıyor. Galerici esnafı Mart ayından itibaren fiyatların yeniden yükseleceğini belirterek ikinci el araç alacak vatandaşları acele etmeleri konusunda uyarıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde birçok otomobil üreticisinin üretimi yavaşlatması, Türkiye'de sıfır araç pazarının yanı sıra ikinci el otomobil piyasasını da etkilemişti. Artan taleple bazı ikinci el otomobillerin sıfır değerinden bile pahalıya satıldığı görülen piyasada sıfır araçların piyasaya girmesiyle ivme tersine döndü. İkinci el piyasasında fiyatlar düşerken daha fazla düşüş beklemeyen galericiler araç almanın tam zamanı olduğunu söyledi. Pandemi başında piyasanın çok hareketlendiğinin altını çizen galerici Gürkan Güler, ikinci el araç piyasasında yaşanan durgunluğun geçici olduğunu belirtti.
İkinci el araç piyasası durdu. Alış satış yok. Yani ilanlarımızda 16-17 tane araç var ilanlarımızda. Telefonlarımız çalmıyor. Bir durgunluk var. Ama geçici bir durgunluk diye düşünüyoruz. Zaten sektör olarak bir geçen yıl çok hızlı gitti. Çok hızlı gittikten sonra bir duraklama oldu. Bunu bekliyorduk açıkçası ama geçen geldiğimizde röportajlarda dedik bir yerde bir duracak, bir şey olacak dedi. Ve durma oldu. Kasım ayının ikinci haftasından itibaren piyasada bir daralma, bir durulma oldu. O yüzden şu an böyle gidiyor. Vatandaşlar araba alacaksa tam zamanı.
Araç piyasasındaki durgunluğun nedenlerini sıralayan Güler, bundan sonraki süreçte araç fiyatlarında daha fazla düşüş beklemediklerini ifade etti.
Dediğim gibi az önce telefonlarımız da çalmıyor. Ama bu açılacak. Bunun durmasının nedenleri pandeminin etkisi yine oldu. Yüksek faizler ve Kasım ayının ilk haftasında doların, altının yükselmesi. Yani millet 8.20'den, 8.30'dan dolar aldı. 530 liradan altın aldı. Ve dolar ve altın geri gelince vatandaş yüksekten aldığı için zararda. Bu yüzden altını veya dolarını bozup araba almıyor. Birinci etken bu. İkincisi yüksek faiz. Kredi çekse faizler yükseldi. Kredi çekemiyor. Ve parası olan vatandaş da mevduatına attı. Yüksek faiz getirisi için faiz attı parasını. Orada değerlendiriyor. Bir de arabayı alsa hafta sonu ve akşam 9'dan sonra zaten kapalı. Ne zaman binecek, ne zaman AVM'ye gidecek, ne zaman gezmeye gidecek. Bu yüzden bunların da etkileri var. Ama tabii aşının da gelmesiyle, pandeminin de inşallah aştığımız sürece bunlar düzelecek. Biz Mart ayı ikinci haftası itibariyle işlerde yine bir açılma, yine bir hızlanma bekliyoruz.
Pandemi sürecinin başında araç fiyatlarının yükselmesinin ardından farklı sektörlerden vatandaşların araç alım satım işine girdiklerine değinen Güler, internet üzerinden yapılan satışların da piyasayı etkilediğini söyledi.
Herkes bizim işi yapmaya başladı. Alsat işine girmeye başladılar. Ve düşmesine de fiyatlarını da indirenlerin o satış sitedeki, favorilerdeki inmelerin nedenleri de bunlar artık bozdurmaya başladı arabalarını. Kâra bakmadı, nakide dönmeye başladılar. Faizin yükselmesi, doların yükselmesi alım fırsatı verdi bu kişilere. Bizim sektörden çıktık, yani arabalarını satıp nakide geçtiler ve asıl işlerine bakıyorlar. Şu an otomotiv durdu, inşaat durdu. Şu an sadece gıda gidiyor. İnsanlar karnına gidiyor. Ve bakın araba nasıl yükseliyordu geçen yıl. Şu anda gıda fiyatları yükseliyor.
Son olarak ikinci el araç alacak Bolu vatandaşlara çağrıda bulunan galerici Gürkan Güler, ikinci el araç almanın tam zamanı dedi.
İkinci el alacak arkadaşlar, yani vatandaşlar şu an alabilir. Şu an tam zamanı. Eğer parası varsa, nakitteyse, tabii kredi çekecekse onu bilmiyorum ama şu an alabilir. Dediğim gibi yani Mart'tan itibaren yazın da gelmesiyle beraber, baharın da gelmesiyle beraber fiyatlarda yine bir kıpırdanma, bir hareketlik olacak.